Bölüm 30. İkinci bölüm. En son Bom bom demişim. Age of Empires 2 oynuyorduk. Buraya market bir de Monasterni yapıyorduk. Bazı hakaretler ve küfürler için özür dilerim ve de argolar için. Böyle gezelim, neler hakkında konuşalım. Age of Empires 3 sezon olsun. 3 sezon. 2-3 sezon olsun. En fazla 5 sezon yaparım. Hatta ben bunu sonsuza kadar sürdürürüm. Şaka maka değil, sonsuza kadar sürdürürüm. Belki. Dani Sermit güçsüz. Bak bizim bombardımanımız burada. Rugatifun bayağı güçlü. Şaka maka değil, bayağı güçlü. Çok acıktım ya. Cumartesi sabahı. 11'e 10 var. Saat 11'e 10 var. Stop. He. Bakmak ister bir tane oyunda ne olur. Öyle bir silah var. <clears throat> Turks, Danis, Helmut. Ezik lan bunlar. Bizden güçlüler ama Rugatihun'dan ezikler. Rugatihun sizden daha güçlü. Paladin için 60 wood, 75 altın. Dur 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 dur. Bir tane çoğaltalım. Na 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 na.
Bizi ezik görüyorlar ama sonra siz eziği göreceksiniz. Kim ezik? İki tane paladinle geleceğim oraya. Burada Türkistan sen miydin? Bir de Hunluların odun kestiği yer. Oha! Fuck! Bir tane daha. Öbürküler nereye gitti? Vay Allah'ın salakları nasıl kayboldu? He, burada. Tamam, gebert şunları. Öldü. <laughs> Saldıralım şimdi paladinlerle. Paladinler bayağı güzel. Oha, kaç çakıyor? Wow! 143'ten 106'ya düşürdü. Süper saldırıyor. Yuh, öldürdü birini. Harder bir derler çok güçlü o zaman. Ve de çabuk hazırlanıyorlar. Şöyle bir geçit yaparsam geçiş. Kaç şimdi. Güzel bir geçitti. Geçit derken geçiş. <laughs> O 10 vuruyorlar. Oha! Hunluların paladine bak. Göktaşı düşürüyor bu. Hay senin göktaşını. Şimdi gebertelim yeşilleri. Yeşillerden biriz. Hayır. Burada yeşillerden biriz var. Tövbe. He, şunları öldür. Şunu öldür. Şunu da öldür. Tamam.
Ne. Çok çabuk geçtik. Bakalım şimdi rekorlara. Bugatti Hun en yüksek rekorlu adammış. Bir defa. Biz Dani miydi geçmişiz. 1506. Pek bir şey elde edememişiz ama. Press Procent %105 mi? %109 bile var. Beyler ben Relic çalabildim. Başka kimse çalamadı Relic Melic. Bizden defet olan yok. Bugatti Huns. Bunlar bizden. Bugatti Hun bizdendi.